Tabi tutuldu ve ilk defa İsrail Birleşmiş Milletler tarafından suçları da tasnif edilerek suçları tek tek sayılarak suçlu bulundu. İsrail Birleşmiş Milletler'deki bu kaybının önüne geçmek için siyasi bir panel olan Palmer Paneli ile Birleşmiş Milletler düzleminde kendisini haklı çıkarmaya çalıştı. Hepimizin de takip ettiği üzere. Güney Afrika'da, İsveç'te, Belçika'da, İspanya'da yürüyen hukuk soruşturma ve davalarımız var. Hukuki süreçlerimiz söz konusu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne geçtiğimiz sene Komor Devleti, yani Mavi Marmara'nın bayrak devleti olan Komor Devleti adına yapmış olduğumuz bir başvuru var ve Uluslararası Ceza Mahkemesi de şu an Mavi Marmara vakasıyla beraber bir imtihana tabi durumda. Bugünlerde hem önümüzdeki 26 Mayıs tarihinde gerçekleşecek olan Türkiye'deki Mavi Marmara Ceza Davası'nın 26 Mayıs'taki duruşması öncesinde hem Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki gelişmeler nedeniyle hem de hepinizin malumu olduğu üzere İsrail ve Türkiye arasında olası bir anlaşmanın çokça konuşulduğu ve anlaşma içeriğinin de mağdurların hukuk mücadelesini etkileyecek bir içerikte olduğunun medyaya yansıması üzerine bugün biz sizlerle bu buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Basın toplantımızda şehit ailelerimizi temsilen kardeşlerimiz ve şehit Cengiz Akyüz'ün anne ve babası burada. İbrahim Bilgen, şehit abimizin oğlu İsmail Bilgen aramızda. Şehit Çetin Topçuoğlu'nun oğlu Aytek Topçuoğlu aramızda. Yine Mavi Marmara gemisinde yaralanan kardeşlerimiz aramızda. Ve özellikle Türkiye'deki hukuki süreci takip eden Mavi Marmara avukatlarının bir kısmıyla bugün sizin karşınızdayız.
Ve sadece yardım gönüllüleriyle insani yardım malzemesi taşıyan Mavi Marmara gemisi ve filodaki diğer gemiler 31 Mayıs 2010 günü tüm dünyanın gözleri önünde İsrail askeri güçlerinin hukuk dışı saldırı ve müdahalesiyle karşı karşıya kalmıştır. Birleşmiş Milletler raporunda belirtildiği üzere bu müdahalenin hukuksuz olduğu aşikardır. Yine aynı raporda tevsik edildiği üzere raporun bizzat cümlesidir. İsrail askerlerinin ve diğer İsrail yetkililerinin filoya müdahalesi orantısız olmakla kalmamış, aynı zamanda tamamen gereksiz ve inanılmayacak derecede şiddet içermiş, kabul edilemez düzeyde bir gaddarlık sergilenmiştir.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü 2 yıl süren soruşturmanın ardından İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 2012'ye 264 esas sayılı dosyası ile dava açılmıştır. İsrail ordusunun 4 üst düzey komutanı hakkında açılan davada saldırı emrini vererek kasten adam öldürmek, kasten adam öldürmeye teşebbüs, nitelikli kasten yaralama, yağma, işkence gibi birçok suçtan binlerce yıla varmak üzere mahkum edilmek üzere cezalandırmalarıyla talep edilmiştir. İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ceza davasında ilk olarak İsrailli generallere iddianame gönderilerek resmi düzeyde davadan haberdar olmaları ve savunma yapmaları için gerekli diplomatik ve yasal işlemler gerçekleştirilmiş ve duruşmalarda tüm yabancı ve Türk mağdurların ifadeleri müşteki tanık sıfatı ile alınmaya ve delil araştırılması yapılmaya başlanmıştır. Gelinen noktada tüm bildirimlere rağmen duruşmalara katılmayan sanıkların kaçak kabul edilerek mahkeme tarafından haklarında yakalama kararı verilmesi ve Interpol'den kırmızı bültenle arama kararı çıkartılması beklenmektedir. Mavi Marmara saldırısı nedeniyle yürütülen ulusal ve uluslararası hukuk mücadelesi sürerken 22 Mart 2013 tarihinde İsrail Başbakanı Netanyahu, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Erdoğan ile bir telefon görüşmesi yapmış ve Mavi Marmara saldırısı nedeniyle özür dilemiş, tazminat ödemeye hazır olduklarını bildirmiştir. Ardından İsrail Devleti ile Türk Devleti arasında tazminat miktarını ve ödeme şartlarını belirten bir anlaşma yapılabilmesi için heyetler arasında görüşmeler yapılmaya başlanmıştır. Süreç halen devam etmekle beraber son zamanlarda medya aracılığıyla aldığımız duyumlar anlaşmanın yakın zamanda açıklanacağı doğrultusundadır. Bu bağlamda saldırının mağduru olanların onayı olmaksızın İsrail Devleti ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasında yapılacak bir uluslararası sözleşmenin tüm bu hukuki süreçleri sonlandırarak ortadan kaldıracağı ve saldırının failleri hakkında yeni davalar açılmasının da bu yolla engelleneceği şeklinde bir takım beyanların kamuoyuna bilinçli olarak sunulduğu ve tartışıldığı görülmektedir.